Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pojav Launcher'da devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda videodayım yazalım. Bir dakika. Arkadaşlar girdik. Arkadaşlar arada bir kasma olabilir. Benim evim. Arkadaşlar yemeğim de yok. Bir dakika. Ceyhun falan var arkadaşlar. Hepsi Berkay'ın arkadaşları. Yani hiç bilmiyorum ben. Onlar kimdi falan filan. Arkadaşlar burası benim tarlam. Şuradan geçtim. Güzel. Nerede buğday ya? Buğday diyorum. Arkadaşlar bu arada ön şeyde dün videoda değilim ama diamond buldum. Bir tane. Bugün deneyeceğim inşallah. Aa, çıkamıyorum. Heh. Şu anda böyle bir tane ekmek yapacağım. Arkadaşlar kova yapmam lazım benim. Ceyhun Stone galiba arkadaşlar taş devri falan. Ne yaptılar ya? Neyse. Kapıyı açtım. Ama Berkay Ceyhun'a ışınlandı. Ekmek yapalım hemen bir tane yiyelim onu. Nom nom nom. Ekmek yok. Aha gördüm. Arkadaşlar sabah yapıp duruyorlar ya. Bir dakika. Şunu şöyle arkaya alalım. Al. Bir tane ekmek. Ye. Ye. Ya. <sighs> Arkadaşlar şöyle bir mahzenin son halini size gösterelim. Önceki bölümde biliyorsunuz ki mahzenin şurasını yaptım. Arkadaşlar sandıklar ekledim. Şuraya şunlardan ekledim. Arkadaşlar şu anda sandıklar boş. Sandıkların içine ne koyayım? Mahzeni nasıl bir hale getireyim arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Kesinlikle yazın. Arkadaşlar burası falan boş böyle. Öyle bir şey yaptım oraya. Burada küçük şeyimiz var. Burada da şeylerimiz var. Sandığımız var. Çıkalım hocam yukarı. Hocam sandığımıza önemli eşyalarımızı koyalım. Dur biz bir şey yapacaktık. Crafting table'dan kova. Nerede hocam? Arkadaşlar o kovayı bulalım ki şey yapacağım. Lav bulursam şimdi madene ineceğim ya. Oradan lav bulursam arkadaşlar elmas kazma lazım da ya. Arkadaşlar iki tane daha elmas bulmaya çalışacağım. İki tane elmas bulduğum zaman çıkacağım. Kovayla arkadaşlar su ya da lav bulduğum zaman onu alacağım. Suyun üstüne bıraktığım zaman arkadaşlar. İlk önce lav mıydı su muydu? İlk önce lav sonra su. Aynen öyleydi. Lav, obsidian falan arkadaşlar. 14 tane toplayacağım ve gelip yapacağım burada. Bir dakika. Şimdi kovamızı yapalım. Kova yok. Aha gördüm. Ve aldım. Arkadaşlar envanteri şeyini. Arkadaşlar bu arada bu şey önceki şeylerde video değil de yani oynuyordum işte arkadaşlar, kasılıyordum. Enderman buldum. Enderman elinde de toprak var işte. Toprakta çimen toprak öldürünce geldi. Şöyle önemli eşyalarımızı bir koyalım. Altınım var. Aa, benim yemeğim varmış. Crafting table. Makas koy, bunları koy. Ay Allah, bunu al. Çimenli toprak koy, bunu koy, bunu koy. Toprak koy, bunu koy. Bu kalsın, bunu koy, bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Elmas en önemlisi koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunları böyle çapa. Kuzu Ali'ye OP vereyim mi? Şöyle. Özelden yazalım. Berkay XYT.
Bilmem yazalım. Bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık. Belki de huzur oldu. Bunu koy. Arkadaşlar bu da çok gitti. Bunu koy. Hadi bunu koyalım. Demiri koyalım. Bunu da koy. Allah. Ben bunları niye koydum ya? Allah bunu. Allah. Koy bunu al. Bunu koy. Hocam sonra kapat envanteri. Buradaki envanterimizi açalım. Arkadaşlar bunları sol elimize koyalım. Arkadaşlar burada göğüslüğüm de yok fark ettiyseniz. Ben geçenlerde ölmüştüm. Ondan sonra şöyle. Aha. Abi dur. Şunu şöyle, şöyle, şöyle alalım. Evet arkadaşlar envanterimiz bir boşaldı. Şu anda çok iyiyim. Açılmıyor ha. Arkadaşlar demir kazmamız var. Yani kırılırsa biraz. Arkadaşlar şu son evde benim bir tane madenim var. Oraya gideceğim. Allahu Ekber. O arkadaşlar düşüyordum. Berkay Ceyhun'a falan ışınlandı. Kır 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 kır. Ölüyordum. Arkadaşlar ölüyordum. Ya ben ekmek yemek vardı. Ben niye almadım onu ya? Oğlum bu ne lan böyle? Acıktık bile neyse. Yukarı çıkmaya üşendim. Gerçekten bu arada üşeniyorum. Of. Arkadaşlar bir tane maden buldum. Orada ölmüştüm. Oraya gidiyoruz bakalım. Orada elmas buldum zaten. Belki yine elmas çıkar. Şu anda gidiyoruz dümdüz. Arkadaşlar kızıltaş, lapis falan buluyorum. Onları almıyorum. İşime aradığı zaman alacağım. Evet geldik.
Hocam koy böyle bakın arkadaşlar, meşaleler koydum. Aa, buradaymış lan benim şeyim. Ben kırıldı zannediyordum arkadaşlar bunu. Giydim. Allah Allah, nasıl kaybolmuş ya. Aha su var vallahi su. Ama lav bulmam lazım. Aa demir. Al abi. Arkadaşlar şunu alıp şunu alıp duruyor. Ver kaydı Ceyhun'a. Güzel. Lapis var. Aha orada da demiri gördüm. Allah bismillah. Arkadaşlar bir kayıyor böyle ya. Ben anlamadım bu işi. Şuradan çık buraya. Oo işte lav. Arkadaşlar aldım. Aa yani niye gelmiyor? Heh, geldi. Arkadaşlar lav kovamız. Arkadaşlar orada elmas var. Vallahi elmas arkadaşlar. Gördüm. Şöyle şöyle gitmem lazım benim. Korkmuyorum değil ya. Arkadaşlar dur arkamızı kapatalım bari de şeyler gelmez. Dur lan ışık. Hı. Işık koydum yani buraya doğru. Evet doğru gidiyorum. Arkadaşlar korkuyorum. Bir dakika. Bir dakika. Oh tamam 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 düşmedim. Arkadaşlar çok korktum. Elmas orada. Şöyle bir arkadaşlar. Bir dakika ya. Tamam. Hatta şöyle de kapatalım biz. Kapat. Abi bu şimdi elmasın şeyi boş mu acaba? Altı. Hayır boş değilmiş. Tamam böyle de kapattım.
Kır abi. Arkadaşlar Allah'tan arkamda şey varmış. Ve elması aldım. Güzel bir elmasımız oldu. Buldum elmas. İki tane elmasım oldu. Üç olması lazım. Yoktur herhalde diye düşünüyorum. Şunu kıralım. Acaba var mı? Gözükmüyor. Gidelim biz buradan. En iyisi. Ve tamam. Şöyle şeylerden koyalım mı? Oha. Arkadaşlar kim bilir burada ne kadar fazla elmas vardır da işte. Yukarıya gidebilsem. Tüh be, şey sandım ben bunları. Elmas sandım yine. Arkadaşlar koskocaman bir yer. Su var. Şu an ama bizim suyla işimiz yok. Arkadaşlar demir de yok ya. Çıktım buradan. Buradan koydum geçtim. Oo. Şu aşağıdan mı gidelim? Elmas var mıdır acaba? Yoktur ya, gidelim. Lapis. Arkadaşlar şu anda hiç canavarlarla karşılaşmadım. Koy. Aha. Onlar çıktık biz buraya. Burada bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar kayıp kayıp duruyor. Ben anlamadım bu işi ya. Abi nasıl elmas olmaz? Elmas olması lazım. Abi düşeceğim şimdi. Bir dakika, şu bir lavın geldiği yeri biz kapatalım arkadaşlar. Bunların altında çünkü elmas çıkabiliyor bazen. Kapatalım biz. Abi yanacaktım. Kapattım. Sönsün arkadaşlar. Bekleyelim, o sırada diğerini kapatalım biz. Zombi. Gel bakalım.
Lavın içinden gelmeye çalışmıyormuş ya. Lav içinden gelmeye çalışıyor sandım. Gel gel gel, sana şöyle bir vuracağım, ölecek. Aha salak aşağı düşüyor. Nereye gidiyorsun lan? Dur, madendeyim. Lan nereye geldi bu? Düştü vallahi, aşağı düştü. Neyse. Şöyle biz kapatalım. Bir dakika, nasıl kapatacağım ben ya? Böyle. Şu aşağıdan kapat. Bir dakika. İnşallah ben şunu kırdığımda lav gelmez. Lan şunu seçemiyorum ben. Gelmedi, tamam tamam. Geliyormuş. Bismillah. Su. Su yok, su yok, su yok. Ölme ya. Öldüm. Çabuk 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 gitmem lazım. Ben aşağı nasıl ineceğim? Bir dakika. Bir dakika ya. Arkadaşlar aslında orada su vardı. Ama sonradan gördüm yani. Canım çok az kaldı orada. Koş. Zaten yakındı ya benim indiğim yere. Eşyalar da kaybolmuyor. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Bismillah. Oh, ölmedim ölmedim ölmedim. Ölmedim. Çok güzel. 1,5 kalple gidiyorum. Canavar yok zaten orada. Canavar yok, canavar yok, canavar yok. Git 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 git. Arkadaşlar 2,5 kalbim var. Uf, çok aksiyonlu. Ölmek istemiyorum abi ya. Hadi hadi. Yemek de yok. Onları aldığım gibi geri gelmem lazım buraya. Sandığımda yemekler var ama abi ben buradan düşersem ölürüm. Ölmedim. Bakın tam şuradan. Bismillah.
Abi zombi çıkarsa zombinin şeyi. Aa Allah orada. Eşyalarım. Ya. Ya. Aa. Arkadaşlar iskelet. Gide abi ya abi ya. Ne gidiyorum? İskelet herhalde gider ben oraya gidene kadar. Zombi çünkü gitmişti arkadaşlar. Bu sefer de iskelet gider diye düşünüyorum. Orada bekleyecek hali yok. Beklerse de yapacak bir şey yok. Yine öleceğim, yine öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bir buçuk kalbim var. Dur bir daha biraz kalbim de olsun. İki kalp. İki buçuk kalp. Yine iki buçuk kalple duruyor. Şimdi bir kalp de oradan gidecek arkadaşlar. Bir kalp falan kalacak yine. Arkadaşlar hayır ya. Eşyalarım yandı mı acaba? Ah ne kadar noobum. Ben bir daha elmasları ellemişim. Arkadaşlar bir tane elmasım vardı. Hayır ya. Bir tane de çok fazla değil ama olsun. Geldim. Yine şuraya atladım. Tamam. Buradan buraya atlayınca kalp gitmiyor. Hadi inşallah iskelet yoktur. Bismillah. Yok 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 yok. Bir dakika ya. Abi hayır ya. Arkadaşlar bu sefer yandı ya. Ya abi ya yine ekran kaydı ya. Abi hayır ya. Bir dakika chatte bir şey yazmışlar mı, yok. Abi bu sefer yandı ya. Elmas da yoktu o arada orada. Abi ya. Kurtarabildiğim kadar arkadaşlar. Yine mi sıfırdan ya? Oğlum yanıyorum lan ben.
Tamam. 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 3 kalbim var lan bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim ya. 4 kalple gidiyor. Arkadaşlar ekran kayıp kayıp duruyor ya. Vallahi ellemiyorum. Bak yine kaydı. Lan. Abi kaymasın lütfen ya. Düzelttim galiba da. Oğlum yanıyorum. Arkadaşlar bak kayıp kayıp duruyor. Oh. Aa, yanlış atladım. 2 kalbim var. Abi bak yine kaydı. Ben şurada suya gireceğim. Sonunda ekranı görebilirim. Suya komple girmek. Abi. Bu arada eşyalarım gözükmüyor. Paltomu. Bir dakika ya. Abi ya. Ya önümü göremiyorum ya. Arkadaşlar neyse bu videodan bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.